Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz milyonlar, milyonların karşılaştırılması ve örüntüler. Bursluluk sınavı için ufak bir tekrar yapmayı düşündüm. Lütfen siz de videoyu dinlerken defterinize bakın, ufak notlar alın, özümseyerek çalışmaya çalışın. Sadece dinlemeyin, sizden rica ediyorum. Şimdi bakalım nedir bu milyonlar? Tabii ki <laughs> minyonlarla karıştırmıyoruz arkadaşlar. O bir animasyon karakteri. <laughs> Bizim bahsettiğimiz milyonlar matematiksel bir sayı olan <laughs> sayma işleminde kullandığımız bir sayı değeri. Siz bugüne kadar buraya kadar olan sayıları öğrenmiştiniz. Yani en fazla altı basamaklı sayıları ve bunu nasıl okuyordunuz? sekiz yüz yetmiş üç bin dört yüz elli dokuz diye okuyordunuz. Artık hayatımıza altı basamaktan daha fazlası girdi beşinci sınıfla beraber. Bir hatırlayalım, basamak adları nelerdi? Birler basamağı her zaman sağdan başlanırdı saymaya, değil mi? Onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı ve artık hayatımıza yeni girmiş olan kavram milyonlar basamağı. Devam etseydim aynen burada olduğu gibi binler, on binler, yüz binler dediğim gibi milyonlar, on milyonlar ve yüz milyonlar diye devam ederdim. Biz zaten en fazla dokuz basamaklı sayıları öğreneceğiz arkadaşlar. Daha fazlasına bu sene için çıkmıyoruz. Basamak adım ne? Birler. Basamağın değeri bir yani. beşin bulunduğu onlar, on, yüzler, binler, on binler, yüz binler ve milyonlar basamağı olarak adlandırılıyorum. Sayı değeri daima sayının kendisine eşit. Kim? dokuz. Sayı değeri dokuz. Kim? beş. Sayı değeri beş. Yani bu basamağa koyduğum sayı kimse adı da o oluyor arkadaşlar. dört, dört, üç, üç, yedi, yedi, sekiz, sekiz, üç, üç. Peki nedir basamak değeri? Basamak değeri şudur arkadaşlar. Sayının kendisiyle basamağın çarpımıdır. Sayımın kendisi kaç? dokuz. Basamağım kaç? bir. dokuz kere bir, dokuz. Sayım beş. Basamağım on, elli. Sayım dört. Basamağım yüz. dört kere yüz, dört yüz. Sayım üç. Basamağım bin. üç kere binden üç bin. Sayım yedi. Basamağım on bin. yedi kere on bin, yetmiş bin. Sayım sekiz. Basamağım yüz bin. sekiz ile yüz bini çarparsam sekiz yüz bin. Sayım bir mil. Sayım üç. Basamağım bir milyon. Çarparsam ne olur? üç milyon. Bakın arkadaşlar, üç milyon sekiz yüz bin, yetmiş bin, üç bin dört yüz elli dokuz. Bunları birleştirerek okursanız aslında şöyle bir şey oluyor. üç yüz seksen yedi, üç milyon sekiz yüz yetmiş üç bin dört yüz elli dokuz arkadaşlar. Bakıyorum.
Şöyle bir enteresan bir şey fark ettik. Bunu daha önce de görmüş olmanız gerekiyordu. Bu basamak değerlerinin hepsini toplarsam sayının kendi değerini elde ediyorum. O zaman not olarak hemen buraya yazdım. Basamak değerleri toplamı daima istisnası yoktur arkadaşlar. Sayının kendisine eşittir. Okunuşunu yapmak için önce bölük kavramından bahsetmek istiyorum. Çünkü bölüğü bilirseniz okun, okunuşunu yaparken hiç zorlanmayacaksınız. Nedir bu bölük? Bölük demek hani bölük bölük, öbek öbek, grup grup sayıları gruplandırma. Peki ben sayıyı okurken bu gruplandırmayı kaçar kaçar ve nasıl yapacağım? Sağdan sola doğru üçerli gruplandırma yapacaksınız. Bakın sayımı buraya yazdım. Sağdan sola doğru üçünü grupladım. Sağdan sola doğru üçünü grupladım. Sağdan sola üç yok. üç olsaydı üçünü alırdım. Bir tane var, bir tanesini aldım. Peki hocam bölüğün adını, sanını, cinsini neye göre belirleyeceğim? En küçük basamak kimse bölüğün adı odur. Birler, onlar, yüzler. En küçük basamak kim? Birler. O zaman bölüğün adı birler bölüğü. Binler, on binler, yüz binler. En küçük basamak binler, binler bölüğü. Burada zaten bir tek milyonlar var. En küçüğü zaten olsaydı bile en küçüğü milyonlar olacaktı. Bölüğümün adı milyonlar bölüğü. Üçlü gruplandırma yaptım. En küçük basamağın adını bölüğün adı yaptım. Şimdi önce en büyük taraftan başlıyorum. En büyük taraf her zaman soldaki taraftır arkadaşlar. Milyonlar burada ya, milyonlar binlerden her zaman daha büyüktür. Soldan başlayarak önce sayıyı sonra bölüğü okuyacağım. üç milyon sekiz yüz yetmiş üç bin dört yüz elli dokuz. Birler bölüğünün adını okumanıza gerek yok arkadaşlar. Okumuyoruz daha doğrusu. Okursanız yanlış olur. üç milyon sekiz yüz yetmiş üç bin dört yüz elli dokuz. Bakın bölük isimlerini bilirseniz okumanız daha da kolaylaşacaktır. Geldim arkadaşlar. Bir örnek üzerinde pekiştirelim. Bölük adı üç grupladım birler, üç grupladım binler, üç grupladım iki tane var olsun milyonlar. Sayımın değeri direkt kendisidir. beş, dört, altı, sekiz, sıfır, iki, yedi, üç. Basamağımın adı birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar olsaydı eğer bunun adı da yüz milyonlar olacaktı. Basamak değerimi buluyorum. Sayım beş, basamağım bir, beş kere bir, beş, dört kere on, kırk, altı kere yüz, altı yüz, sekiz kere bin, sekiz bin, sıfır kere on bin, sıfır. Bakın arkadaşlar bu sıfır isterse on milyonlarda olsun. Kimle çarparsanız çarpın sıfır yutan eleman olduğu için sonuç basamak değeri her zaman sıfırınki sıfır olur. iki kere yüz bin, iki yüz bin, <clears throat> yedi kere bir milyon, yedi milyon, üç kere on milyon, otuz milyon. Dikkat, milyonlu sayılar okunurken bölükler işimizi kolaylaştırır. Zaten bahsetmiştik. Okunuşunu hemen Soldan başlayarak gerçekleştiriyorum. Bu bölükte kim var? otuz yedi. Bölüğün adı ne? Milyon. otuz yedi milyon iki yüz sekiz bin altı yüz kırk beş birler bölüğünü okumasam da olur. Okunuşumuz bu şekilde. Peki gelelim. Sayıyı vermiş, okunuşunu istemiş. Hemen yazalım. Bölük bölük düşünürsek işimiz kolay olur dedik. üç milyon, milyonlarda üç var. üç milyon. Binlerde kim var? Bakın sıfırı okumanıza gerek yok. Baştaki sıfırın bir anlamı yok. Bölük için söylüyorum. Tabii ki bu sayıda bir anlamı var. on yedi bin beş yüz iki birler bölüğünü okumadım. Geldim. Bu defa okunuş verilmiş, sayı istenmiş. Bakın yetmiş milyon. Okurken yetmiş milyon diyor. Demek ki milyonlar basamağında kim var? yetmiş var. on sekiz bin binler bölüğünde kim var? on sekiz var. Ama bölük, bakın binler bölüğü arada kalıyor ya. Siz buraya iki basamak yazarsanız bir basamak eksik kalacak. Onu ne yapacağız? O eksik kalmasın diye hemen şuraya sıfır on sekiz yazarsanız arkadaşlar, sıfır on sekiz demekle on sekiz demek aynı şey. Birler bölüğünde kim var? dokuz yüz var. yetmiş, sıfır on sekiz, dokuz yüz diye okunduğumda bu nasıl okunur? yetmiş milyon on sekiz bin dokuz yüz diye okunur. Milyonlar bölüğünde kim var? yedi. yedi milyon. Binler bölüğünde kim var? sıfır bin. sıfır bin demek çok anlamsız. Sıfırın bir değeri yoktur zaten. O yüzden binler bölüğünü hiç okumanıza gerek yok. Birler bölüğünde kim var? sıfır sıfır yedi. Bunu tabii ki böyle okumayacağım. Ne diye okuyacağım? yedi diye okuyacağım. Yani yedi milyon yedi. Aradakileri okumadım çünkü hepsi sıfır. Milyonlar bölüğünde on var. on milyon. Yine binler bölüğünü okumuyorum. sıfır. Birler bölüğünde kim var? yüz. on milyon yüz. on iki milyon on iki. Milyonlar basamağında kim var? on iki var. on iki ile başladım. Binler diye bir şey okudum mu? Binli bir şey okudum mu? Hayır. O zaman binler bölüğü yok demek ki. Yani sıfır sıfır sıfır. Birler bölüğü, bakın birler bölüğü üç rakamdan oluşur ama on iki iki rakamlı. Dolayısıyla ne yapacağım? Başına bir sıfır koyarsam sıfır on iki demekle on iki demek aynı şey. Olmayan basamakların yerine ne koyuyorum arkadaşlar? sıfır koyuyorum. Olmayan basamağı sıfır at diye aklınıza kodlarsanız zorlanmayacağınıza inanıyorum. Hemen bana verdiği bir sayı var arkadaşlar. yüz elli iki, sıfır seksen altı, üç yüz kırk yedi. Hemen sağdan sola üçerli grupladım. Basamak adlarını yazdım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar. Bölük isimlerini yazdım. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Artık bu saatten sonra bana ne sorarsa sorsun. sekiz rakamının sayı değeri. Sayı değeri neydi? Kendisiydi. sekizin kendisi sekiz. altının basamak değeri. altı hangi basamakta?
Binler basamağında altı ile bini çarparsam altı bin. Binler bölüğü, bölük bakın grup demekti bölük. Hemen binler bölüğünü aldım sıfır sekiz altı. Rakamların toplamı sıfır sekiz altıyı topladım on dört. Milyonlar bölüğündeki rakamların çarpımı. Milyonlar bölüğü bir, beş, ikidir arkadaşlar. Milyonlar bölüğündeki rakamları çarparsam bir, beş, iki, on yapar. on milyonlar basamağındaki rakam ile on milyonlar basamağında kim var? beş. Yüzler basamağında kim var? üç. Yüzler basamağındaki rakamın farkı beşten üçü çıkarırsam ne yapar? iki yapar. iki rakamının basamak değeri ile iki rakamının basamak değeri nedir? Milyonlar basamağında olduğu için iki çarpı bir milyondan iki milyon. sekiz rakamı hangi basamakta? on binler basamağında sekiz ile on bini çarparsam seksen bin. Toplamını istemiş. iki milyonla seksen bini toplarsak toplama işlemi yaparken sağa da yatmamız gerekiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar seksen bini getirip şuradan yazarsanız burası boş kalır. Olmaz. Sağa da yatarak toplayacağım. iki milyon seksen bin olur. Bu sayının okunuşunu isteseydi bölük bölük yüz elli iki milyon seksen altı bin üç yüz kırk yedi diye okuyabilirdim. Karşılaştırmaya geliyorum arkadaşlar. Karşılaştırmada iki tane bilmemiz gereken kural var. Basamak sayıları aynı mı, farklı mı? Eğer basamak sayıları farklıysa, bakın arkadaşlar bir taraf beş basamaklı, bir taraf altı basamaklı. altı basamaklı şey mi daha büyüktür, beş basamaklı şey mi daha büyüktür? Tabii ki altı basamaklı sayım her zaman daha büyüktür. O yüzden eğer basamak sayıları farklıysa fazla olan her zaman daha büyüktür. Ama bu da beş basamaklı, bu da beş basamaklı. Basamak sayıları aynıysa ne yapacağım? Soldan sağa doğru tek tek bakacağım arkadaşlar. Hemen örneğim üzerinde bakıyorum. Ö, Z, G ve E sayılarım var. Ö sayısı sekiz basamaklı, Z sayısı yedi basamaklı, G sayısı dokuz basamaklı, E sayısı yedi basamaklı. En çok basamağa sahip olan burada kim? G. O zaman en büyük kim? G. Sonra Ö. Bakın arkadaşlar zaten mantıken okursanız yüz yetmiş üç milyonla başlar, on yedi milyonla başlar. yüz yetmiş üç milyon mu daha büyüktür? on yedi milyon mu daha büyüktür? Tabii ki yüz yetmiş üç milyon daha büyüktür. En büyüğü G, sonra Ö. E bu da yedi basamak, bu da yedi basamak. Hemen bu sayıları inceleyeceğim. Baştan bakıyorum. iki, iki ne dedik? Soldan sağa doğru bak. sıfır, sıfır aynı, sıfır, sıfır aynı. Değişen yer neresi? Burası. üç bin, bin. üç binli bir şey mi daha büyüktür? Binli bir şey mi? Bakın buraya kadar her şey aynı. Değişim bundan sonra var. Tabii ki üç binli şey her zaman daha büyüktür. O yüzden Z daha büyüktür. En küçük kimdir? E. Büyükten küçüğe sıralayacak olsaydım büyüklük işareti biliyorsunuz ki budur. Başına çizgi koyma yöntemi de var arkadaşlar. Böyle de eğer aklınızda tutamıyorsanız başına çizgi koyduğumda B'ye benziyorsa büyüktür. Başına çizgi koyduğumda K'ye benziyorsa küçüktür işareti.
En büyük G'ydi, sonra Ö'ydü, sonra kimdi? Z'ydi, sonra da E'ydi. Küçükten büyüğe sıralarsam E küçüktür, Z küçüktür, Ö küçüktür, G diyebilirim. Gelelim. Bir de şu tarz sorular var. Rakamlarını birer defa kullanarak sekiz basamaklı en küçük doğal sayıyı yazınız. Şimdi sekiz basamaklı en küçük doğal sayı. Mantıken şuradan gidelim arkadaşlar. yüz mü daha küçüktür, üç yüz mü daha küçüktür? Hepinizin yüz dediğini duyuyorum ben. Tabii ki yüz daha küçüktür. Niye? bir ile başlıyor yüz, üç yüz, üç ile başlıyor. Demek ki en küçüğü elde etmek için en küçük rakamdan başlamak lazım. Peki ben sıfırı başa yazabilir miyim? Bakın sıfırı başa yazsaydım. Hemen şuradan bir tane kağıt alıyorum. Sıfırı başa yazarsam o sayı sekiz basamaklı olmaz arkadaşlar. Niye mi? Çünkü bakın sıfır on iki dediğim şey aslında on iki değil midir? Şimdi bu üç basamaklı mı iki basamaklı mı? Tabii ki iki basamaklı arkadaşlar. Yani siz sıfır, bir, iki, üç derseniz bu ne diye okunur aslında? yüz yirmi üç diye okunur. Bu dört basamaklı değil arkadaşlar. Kaç basamaklıdır? üç basamaklıdır. E siz başına sıfır yazıp sekiz basamaklı bir şey yazarsanız bu yedi basamaklı olur. Dolayısıyla arkadaşlar hata yapmış olurum. sekiz basamağı elde edemem. En küçük kim var? bir. Ama sıfırı buraya kullanmamda bir sakınca yok. Sıfırı araya kullanabilirim. sıfır. Sonra en küçük kim? üç. Sonra en küçük dört. Sonra en küçük beş. Sonra en küçük altı. Sonra en küçük yedi. Sonra en küçük sekiz. Peki altı basamaklı en büyük doğal sayı. En büyüğü istiyor. dokuz yüz mü büyük? yüz mü büyük? Tabii ki dokuz yüz dediğinizi duyar gibiyim. Dolayısıyla en büyüğü elde etmek istiyorsam en büyükten başlamak lazım. En büyüğüm sekiz. Sonra yedi, sonra altı, sonra beş, sonra dört, sonra üç. altı basamaklı sayımı elde ettim. Yalnız arkadaşlar burada rakamlarını birer defa kullanın dediği için sekizi kullandık ya, bir daha kullanamayız. Ona dikkat etmek lazım. Benim için bu tabirler, bu e, kelimeler önemlidir. Geldik. Kutu yerine yazabilecek rakamların en büyüğüyle en küçüğünün toplamı demiş arkadaşlar. Şimdi bakıyorum sekiz basamaklı ve sekiz basamaklı iki sayım var. iki aynı, iki aynı, bir aynı, bir aynı, sekiz aynı, sekiz aynı, dört aynı, dört aynı, altı aynı, altı aynı. Buradan sonrası bu kutu, bu yedi. Demek ki değişim buradan sonra başlıyor. Kutu üç, iki, yedi yüz kırk üç. Bunları inceliyorum. Başını incelememe gerek yok, zaten full aynı. Şimdi arkadaşlar burada size bir tüyo vermek istiyorum. Lütfen ilk başta sayının kendisini yerine, yani burada yedi var ya, yediyi yerine koyarak deneyin. Çünkü bazen bu sağlıyor ve siz bunu almadığınız için, küçük olduğu için direkt altı ile başlıyorsunuz ve hata yapıyorsunuz. yediyi yazdım yerine. yedi yüz otuz iki mi oldu? yedi yüz otuz iki yedi yüz kırk üçten küçük müdür? Evet. Demek ki yedi olur. E, altı yazsam altı yüz otuz iki yedi yüz kırk üçten hayda hayda beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Zaten yediden küçük her şeyi ben buraya zaten yazarım.
Dolayısıyla benden de en büyük ve en küçük rakamların toplamını istediği için yedi ve sıfırdır bu. yedi ve sıfırı toplarsam da ne yapar? yedi yapar. Rakamları farklı sekiz basamaklı en küçük çift sayı ile en büyük tek sayı. Rakamları farklı demek sekizi bir kere kullandım bir daha kullanma demek. En küçük çift sayı. En küçük dediği için kimle başlıyorum? bir, sonra sıfır, sonra iki, üç, dört, beş, altı. Buraya ne yazmak lazımdı? yedi. Ama ben buraya yedi yazarsam çift olur mu? Hayır, çift olmaz. Çift olabilmesi için yedi yazamıyorsam yediden sonra en küçük kimi yazarım? sekiz var. sekizi yazarım. En büyük tek sayıya geldim. En büyük dediği için en büyük rakamdan başladım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Buraya iki denk geliyor. Ama iki yazabilir miyim? Yazamam. Çünkü benden ne istemiş? Tek sayı istemiş. iki yazamıyorsam ikiden sonra kim var? Tek olan bir var. bir yazarım. Dolayısıyla en büyük tek sayım da bu oldu. on milyon iki yüz otuz dört bin beş yüz altmış sekiz en küçük rakamları farklı çift sayı iken doksan sekiz milyon yedi yüz altmış beş bin dört yüz otuz bir de rakamları farklı en büyük tek sayı. Bunların toplamını istemiş. Toplamı da zaten çok kolay, size güveniyorum. Bir de çözümlenmiş hali verilen sorularımız var. Bu sorularda sadece şuna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Hangi basamakta? E bu kim? on milyon. Bu sayının kendisi bu basamak. Hani çözümleme yaparken basamak değerlerinden faydalanıyoruz. Basamak değerini de nasıl elde ediyoruz? Sayıyla basamağı çarparak. E basamak demek ki on milyon. on milyonlar basamağında üç var. bir milyon olduğu için bir milyonlar basamağında dört var. on bin olduğu için on binler basamağında beş var. yüz olduğu için yüzler basamağında sekiz var. bir olduğu için birler basamağında yedi var. Atlamadık mı sanki arkadaşlar? Bakın on milyonlar, milyonlar, on binlere geçmeden bu arada kim var? yüz binler var mı? Göremiyorum, yok. on binlerden sonra binler gelmesi gerekiyordu. Binler de yok. Atlamışım. Yüzler, yüzlerden sonra onlar gelmesi gerekiyor. Onlar yok. Bir sayı ne zaman çözümde yazılmaz? Bakın hatırlarsanız az önceki örnekte ne demiştim? Sıfır hangi basamakta olursa olsun basamak değerini hesaplarken yutan eleman görevi görür. Çünkü sıfırla bir milyonu da çarpsanız sonuç sıfırdır. on milyonlar basamağında üç var. Milyonlar basamağında dört var. Yüz binler yok. Yutmuş. Demek ki burada kim var? sıfır. on binlerde beş var. Binlerde sıfır var. Yüzlerde sekiz var. Onlar yok. sıfır var. Birler basamağında kim var? yedi var. Yani olmayan basamakların yerine sıfır koyduk arkadaşlar. Yuttu çünkü. Geldik örüntülere. Örüntüler belirli bir kurala göre devam eden sayı veya şekil dizisi. Şekil olarak örnek verecek olursak yıldız, üçgen, kutu, yuvarlak. Yıldız, üçgen, kutu, yuvarlak. Bakın tekrar ediyor. Yıldız, üçgen, sonra kim gelmeli? Kutu, yuvarlak. Sonra kim gelmeli? Başa dönmeli. Yıldız, üçgen, kutu, yuvarlak. Yıldız, üçgen, kutu, yuvarlak diye devam etmeli.
Sayı olarak artış ve azalış miktarının sabit olması gerekiyor arkadaşlar. Nasıl mı? birden yediye altı artmış, yediden on üçe altı artmış, on üçten on dokuza altı artmış, on dokuzdan yirmi beşe altı artmış. birden başlayarak altı altı arttığını görüyorum. O zaman yirmi beşten sonraki sayı kim olmalı? altı ekledim otuz bir. altı ekledim otuz yedi. Bakın gerçekten de doğru oldu. otuz yediye altı ekledim kırk üç. kırk üçe altı ekledim gerçekten de kırk dokuz oldu. Demek ki aslında yazdığım sayılar doğru. Kuralım ne? birden başlayarak altı altı arttırmak. on iki, üç artmış on beş olmuş, üç artmış on sekiz olmuş, üç artmış yirmi bir olmuş, üç artmış yirmi dört olmuş, üç artacak yirmi yedi olacak, üç artacak otuz olacak, üç artacak otuz üç, böyle devam eder. Kural söylemem gerekirse on ikiden başlayarak üçer üçer arttırmak. Yine bir şekil örneği. Birinci adımda bir daire var. İkinci adımda iki tane daha gelmiş. iki arttı yani üç daire, iki arttı beş daire, iki arttı yedi daire. Kuralım ne? Birinci adımdan itibaren bir dairenin üzerine iki daire ekleyerek devam etmek. Şimdi geliyoruz. Şöyle çöplerle oluşturulan, çubuklarla oluşturulan örüntü soruları var. Diyor ki küçük çubuklarla ölün, örüntü oluşturulmuş. dört ve beşinci adımları çizin demiş. Bakıyorum birinci adımda bir tane üçgen var. Kaç çubuk kullanılır? bir, iki, üç. iki, üç, dört, beş çubuk kullanıldı. Kaç arttı? iki arttı. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, üç üçgen oldu ve yedi çubuk kullanıldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın hep iki, iki artma söz konusu. O zaman beşinci adımda da on bir çubuk kullanılacak. Şeklini çizersen bakın şuraya bir tane daha üçgen ekledim. Şeklini çizersen bunun yanına bir üçgen daha ekledim. Yanına üçgen eklene eklene giden bir şekil. onuncu adımda kaç tane çubuk kullanılır demiş. Bakın bunun iki yolu var arkadaşlar. Ya tek tek adımları sayacaksınız. altıncı adımda iki ekledim on üç, iki ekledim on beş, iki ekledim on yedi, iki ekledim on dokuz ve onuncu adımda iki ekledim yirmi bir. Tek tek yapabilirsiniz ya da pratik olabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin matematiksel düşünme yeteneğinizle alakalı bir şey aslında. Bakın birinci adımda kaç çubuk var? üç çubuk. onuncu adıma kadar her seferinde iki artıyor ya. birden ona kadar kaç defa artarım? Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dokuz defa arttırma işlemi yapmam lazım. Her seferinde iki iki artıyorsam dokuz kere iki ne yapar? on sekiz yapar. E başta da üç vardı. üçün üzerine on sekiz eklersem onuncu adımımın ne olması lazım? yirmi bir olması lazım. Veya yani bazı kaynaklarda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Kafanız karışmasın diye sadece bahsetmek istiyorum. Adımla çubuk arasında kat ilişkisi kurmaya çalışıyorlar. Nasıl? Mesela direkt üç katı deseydim burası üç katı olmuyor. iki katının bir fazlası, iki katının bir fazlası. ikinin iki katı dört, bir fazlası beş. üçün iki katı altı, bir fazlası yedi. iki katı sekiz, bir fazlası dokuz. iki katı on, bir fazlası on bir. iki katının bir fazlası şeklinde de kural bulabilirdiniz. onuncu adımın iki katı yirmi, bir fazlası yirmi bir çubuk diyebilirdik.
Problem tarzı örnekler var. Sivrice Cumhuriyet Ortaokulu öğrencileri seksen bir ilde, seksen bir ilde eş zamanlı olarak dikilen fidan kampanyası için okul adına bir fidan dikiyor. Bu fidan dikilirken boyu altmış üç santim. Başlangıçta henüz daha yeni diktim. altmış üç santim bu fidan. Her yıl yedi santim uzuyor. on iki yıl sonra mezun olan öğrenciler fidana bakmak için gelirlerse ne kadar, kaç santim görürler boyunu? Yine iki yol var arkadaşlar. İsterseniz tek tek hesaplayabilirsiniz on ikinci yıla kadar. altmış üçe yedi ekledim, yetmiş yedi ekledim, yetmiş yedi falan diye. Ancak zaman bizim için önemli sınavda. Hele ki matematik söz konusuysa bazen böyle bizi çıldırtan zor sorular oluyor sınav esnasında. Biraz pratik zekamızı çalıştırabiliriz. Şimdi başlangıçta boyu ne kadar? altmış üç. bir sene, iki sene, üç sene, dört sene, beş sene, altı sene, yedi sene, sekiz sene, dokuz sene, on, on bir, on iki. on iki defa artması gerekiyor. Her seferinde yedi, yedi, yedi uzarsa on iki ile yediyi çarptım. Ne kadar uzamalı? seksen dört. Bu uzama miktarı. Boyu ne kadardı? Dikilir dikilmez altmış üç. Ben altmış üçün üzerine uzama miktarını eklersem en son öğrencilerimiz geldiğinde boyunu ne kadar görürler? yüz kırk yedi santim görürler. beş B sınıfı öğrencileri yetim kardeş projesi için harçlıklarından her hafta otuz T L'yi sınıf kumbarasında biriktiriyor. Sınıf öğretmenleri ilk başta kumbaraya yetmiş T L para bırakmıştır. Daha öğrenciler biriktirmeden öğretmen yetmiş T L bırakıyor. Kaç haftanın sonunda iki yüz elli T L birikmiş olur? Benim başlangıçta ne kadar param vardı? yetmiş. Bu biriktirdiğim para değil, direkt hocanın bıraktığı para. iki yüz elli olması için öğrencilerin ne kadar birikim yapması lazım? iki yüz elliden yetmişi çıkardık, yüz seksen. yüz sekseni biriktirmeleri için kaç hafta geçmeli? otuz, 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 otuz biriktiriyorlar. Hemen yüz sekseni otuza böldüm. altı hafta. Sağlamasını da yaparsanız altı kere otuz yüz seksendir. yüz seksen lira öğrenciler biriktirir. yetmiş lira da hoca bırakmıştır. iki yüz elli T L olmuştur. Nilgün hemşire her altı günde bir nöbet tutmaktadır. Mart ayındaki ilk nöbetini ayın dördüncü günü tuttuğuna göre Mart ayının hangi günlerinde nöbet tutabilir? altı günde bir tutuyor. İlk nöbetini dördüncü gün tuttuysa altı arttırdım. İkinci nöbet onuncu gün. altı arttırdım. Üçüncü nöbet on altıncı gün. altı arttırdım. Dördüncü nöbet yirmi ikinci gün. altı arttırdım. Beşinci nöbet yirmi sekizinci gün. Dolayısıyla arkadaşlar bir altı daha arttırırsam bir sonraki nöbet hani otuz günü geçeceği için, otuz bir günü geçeceği için ne olacak? Nisan ayına kalacak arkadaşlar. Bir sonraki nöbet Nisan ayına denk geldiği için Nilgün e, hemşire Mart ayı içerisinde ya dördüncü gün ya onuncu gün, on altıncı gün, yirmi ikinci gün, yirmi sekizinci günün şıklardan birinde bu olmalı. Bunun olmadığı şık yanlış şıktır arkadaşlar. Şıklı bir soru olsaydı bunlardan birini arayacaktım. Cevabımız beş tane arkadaşlar. Nisan ayına geçer diğer nöbetler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen özveriyle tekrarlarınızı yapıp üzerine sıcağı sıcağına soru çözelim.